Selamlar, nasılsınız? Sonunda üçüncü videoyu atıyorum. Açıkçası biraz planlı ve düzenli bir şekilde buna hazırlanıp girmek istiyorum ama her seferinde böyle bir aklımda yer ediyor ve asla yapmıyorum tabii ki. Bu arada buradaki bir sürecimiz var şimdi. Ehliyet alacağız. Türkiye'de ehliyetimiz vardı ama burada ehliyetini değiştirmek istiyorsan e, tekrardan sıfırdan ders alman gerekiyor. Değiştiremiyorsun direkt, öyle söyleyeyim. Tekrardan ders alman ve sınava hazırlanman, sınava girmen gerekiyor. Yol burada soldan aktığı için. E, ona hazırlanmamak için böyle kırk takla atıyorum. <laughs> Ona çalışmamak için, çünkü nereden çalışacağım, nereden tutacağımı bulamıyorum. Bir tık zorluyor beni. O yüzden böyle videoyu da erteleye erteleye hani yok bunu çalışayım dedim ama çalışmıyorum ama video da hazırlamıyorum. <laughs> O yüzden dedim en azından bunu yapayım, daha iyi hissederim. Şimdi bir podcast dinledim. Her şeyin bir sebebi vardır diye. Gerçekten geriye dönüp baktığımda tam olarak böyle günlüğümü geçen bir anlattım ettim ya, günlüğün içindekileri okuyorum. Buraya gelmeden önceki hayatıma bakıyorum. Ben lisede çocuk gelişimi okumayı çok istemiştim. Ama e, babam şey dedi, hani Zeytinburnu'ndaydı o ara okul ve hani servis de yok okulun, tek başına gidip gelemezsin, hani daha yakın bir yer olsun vesaire diye. Ondan sonra Beşiktaş'ta, <laughs> Fatih'te oturuyorum, çok alakasız bir yer. Beşiktaş'taki yiyecek içecek bölümünü yazmış, onu kazanmıştım. Ve ondan sonra orada da servis yok diye gitmedim ve böyle ısrarla söylediler bak istiyorsan git diye. Ama o ara o çocuk gelişimi içimde kaldı etti. Üniversite tercihlerinde de, bu arada e, Atlas Üniversitesi'nde bir yıldan fazla sanırım çalıştım ettim. Çalışırken şey fark ettim, çağrı merkezindeydim. İnsanlar arıyor, yani on yedi on sekiz yaşında kardeşler arıyor ve şey diyorlar işte bu bölümün bana katkısı ne olacak, onunla yatay geçiş yapıp nereye geçebiliyorum vesaire. Hani ben onların yaşındayken bayağı körü körüne girmişim, öyle söyleyeyim. Direkt ben çocuk gelişimi istiyorum diye. Üniversitede tüm tercihlerimi çocuk gelişimi yapmışım. Hem de aynı üniversiteden. İşte yüzde yüz burslu, yüzde elli burslu bilmem ne diye alta doğru ücretliye doğru gidiyor. Düşün, öyle bir çocuk gelişimi sevdası, öyle bir anaokulu sevdası. Ama hiçbir detayına bakmamışım. Ne kadar kazanıyorlar, nerede çalışıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, durumları ne diye. Ondan sonra zaten iş görüşmelerine giderken mezun olduktan sonra şey gördüm. O ara asgari İSMEK'ten mezun e, dedi oranın müdürü, onu hatırlıyorum. İSMEK'ten mezun kişi burada işte dokuz yüz lira alıyor, sen niye asgari istiyorsun gibi bir şey demişti. Böyle bir ilk şokumu o zaman yaşamıştım etmiştim. Hatta şöyle söyleyeyim, çocuk gelişimi yazıp üniversiteye başladım. Ve sınıfta ben o ara garsonluk yapıyorum. Evet hatırladım. bin beş yüz lira gibi bir şey alıyorum. O ara asgari bin iki yüz gibi bir şey galiba.
Ee, oradaki arkadaş şey dedi işte, ben işte yedi yıldır öğretmenlik yapıyorum, asgari alıyorum falan filan dedi ve ilk gün onu duyunca şok oldum. Hani bu parayı alıyor ve çektiği strese değiyor mu, ne yapıyor, ne ediyor, onu duyunca beni ilk dumur etmişti ama bölüme başladım bile böyle bayağı ter basmıştı beni o ara stresten. Sonra dedim ki olsun, sevdiğin bölümü okudun ettin. Bir kolejde çalıştım ondan sonra buraya gelmeden önce. Sonrasında da vize çıktı, buraya geldim. Ve buraya gelince şeyi düşündüm. Bir Irish bir ev arkadaşım vardı. Her gün ona gidip ağlıyordum. O gelip odaya bakıyordu hala yaşıyor muyum diye. <laughs> Hala kaldığım yerden ağlıyor muyum diye. Çalıştığı otelde beni oda temizliği işine sokmuştu ve ilk gün başlayınca dedim ki ben ne yapacağım böyle? üç yıl boyunca ben bunu mu yapacağım? Ee, bu detayı da vereyim şimdi. <laughs> üç yıl boyunca dememin sebebi burada kalıcı oturum almak istiyorsak üç yıl boyunca aynı iş yerinde çalışma zorunluluğumuz var. Eğer ki dil okuluyla geliyorsak. Böyle bir şart var. O ara böyle bir şey düşünmüştüm. üç yıl boyunca ben ne yapacağım diye. Sonra McDonald's'a gidiyorum görüşmeye, olmuyor etmiyor. Sonra bir arkadaş var. Gelirken gruba yazmıştım bir şey isteyen var mı diye. Böyle arkadaş da oluruz, tanışırız ederiz diye. Bir Türk arkadaş ağrı kesici gibi bir ilaç istemişti. O ara onunla tanıştım ettim. Benim bir arkadaşım vardı. O da okulda çalışıyordu. Dur arasın seni dedi. Sağ olsun böyle bir gün evde yine öğle saatlerinde uyuyakalmışım böyle sıkıntıdan şeyden. Baktım birisi aramış. Hemen geri döndüm aradım. Arayıp anlatmıştı işin detayını, nasıl yapıldığını bu işin vesaire. Hiç farkında olmadan yani o üniversitede işime yaramayacak olan çocuk gelişimi mezuniyetinin burada denkliği olduğunu öğrendim o sayede. Ee, o şekilde denkliğimi aldım, işi buldum. Yani bir şekilde bu çocuk gelişiminde ısrar etmem gerçekten böyle bir sebebi varmış. Şey hatırlıyorum bayağı, tamam bir akrabam olduğu kesin. Bayağı şey demişti, çocuk gelişimi okuyor öğretmen olacak falan dediklerinde. Şimdi hiçbir şey olamayan öğretmen oluyor gibi bir şey demişti. Ona da teşekkür ediyorum. Bu arada böyle bir çocuk aklımda çok üzülmüştüm, çok şey yapmıştım. Şimdi olsa böyle düşünüyorum, öyle bir öyle güzel bir cevap verirdim ki. Ondan sonra şey fark ettim. Olan işte de bir hayır var, olmayanında da bir hayır var. E, bayağı Midleton diye bir yer var burada. Trenle gidiyorsun, inip yürüyorsun kaç dakika vesaire. Oradaki McDonald's'a görüşmeye gitmiştim ve adam bayağı benimle sohbet etmişti. Hintliydi. Aa, ben senin ülkeni çok seviyorum. Evet İstanbul'da şu var bu var çok gidip geliyorum diye. En son şey demişti ama benim part-time birine ihtiyacım yok deyip göndermişti. Yani sebebi net olarak gerçekten bunu beklememmiş, öyle düşünüyorum ediyorum. Şey de gördüm bu arada, ben işe aldığımda benimle konuşmayı kesen insanlar da gördüm. Çünkü onlar da tam olarak <laughs> bu dedikodu kısmı geliyor. Çünkü onlar da tam olarak şey kısmındaydı. Gelir gelmez bak ben senden önce ev buldum, bak ben senden önce iş buldum, hatta iki iş buldum falan diye. O ara böyle bir kere bile ben niye bulamıyorum dediğimi hatırlamıyorum içimden dahi. Ve onun için sevinmiştim ama böyle ne niyetle söylediğini biliyordum ediyordum. O böyle iki tane garsonluk işi bulmuşken ben böyle onun için seviniyordum. Asla demedim bana yardım et, şunu yap bunu et diye. Hani dedim herkesin kendi yolu, hani kendi yolumu bulacağımı biliyorum.
Ondan sonra bu iş olunca böyle birden bozulup neyse ben eve gideyim falan filan deyip ondan sonra benimle konuşmayı kestiğini hatırlıyorum. Öyle kötü insanlar var burada. <laughs> Bana yardım eden arkadaş da bir Türktü. Bana işte atıyorum şu an şu oturduğumuz odada, oturduğumuz evde bulunmamızın sebebi de iyi bir Türk arkadaşı. Onları apayrı tutuyorum çünkü ilk geldiğimde o kadar çok kötülük gördüm ki direkt şey diye düşündüm ya, gerçekten bunlar Türkiye'de barınamayıp buraya geldiği için mi hep böyleleriyle karşılaşıyorum? Aslında ben yanlış mı geldim diye düşünmüştüm. <laughs> Babam yanlış mı yaptım, doğru mu ettim diye. Ama ondan sonra normal insanlarla tanışınca anladım ki okey. Karakterini bir şekilde saklayamıyor o insanlar. O yüzden muhtemelen hala yalnızlar. O yüzden öyle tatsız şeyler yaşandı ve başında artık böyle adı bile geçince şöyle bir kızla tanıştım, böyle bir erkekle tanıştım dediklerinde direkt şey diyorum, ikinci kez düşün ya. <laughs> Dedikodular böyle burada. Aslında böyle günlük vloglar yapmayı düşünüyorum burada. Ama dışarıda çekiniyorum. <laughs> Nasıl video çekebilirim bilmiyorum. O yüzden böyle istediğiniz bir konu varsa her zaman yorum yazabilirsiniz. Ben ilk geldiğimde böyle dışarıdan bakabildiğim için bakın şu farklı, bakın şuraya gidiyorum, bunu yapıyorum diye paylaşıyordum ama artık içinde olduğum için bana hiçbir şey farklı gelmiyor. Ama şey hatırlıyorum, ben yurt dışında yaşayanların videolarını izlediğimde her detay benim için çok farklıydı. Ve öğrenmek istediğim çok şey vardı ama ben şu an dışarıdan bakamıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, olan şeyde de olmayan şeyde de her zaman bir hayır var. O yüzden gelir gelmez e, telefoncuya gidip işte bilmem kaç taksitle iPhone on dörtleri alanlar olduğunu biliyorum. Ve ben geldim, bir yıl boyunca buradaydım. Hadi bir deneyeyim dedim. Denedim ve vermediler. Mail attım, aradılar. Dediler ki biz bunu değerlendirmeye alacağız ve tekrar arayacağız. Otomatik reddetmiş vesaire diye. Ondan sonra eve bir kağıt geldi o telefon bayiden ve baktım ki bir de mektupla reddetmişler. <laughs> Hani farkındaysanız asla isyan etmiyorum. Ama böyle çok farklı bir şey var gurbette olmanın. Şimdi bakıyorum gerçekten farklıymış. Allah'tan böyle kafa dengi çok sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız, her şeylerimiz de burada. Daha her şey yolunda da gidiyor. Çok çok şükür. Bu kadar. <laughs> Beynimin içinde on bin sekme açık. O yüzden sohbetim de, yani yaptığım video da tam olarak benim kafam gibi gidiyor. Bir aklımdakinden biraz konuşup diğer sekmeye geçiyorum. Aa bunu unutmuştum diye ona geri dönüyorum. O yüzden böyle kapkarışık son videom olsun. Okullar tatil olduğu için yaz okulunda çalışıyorum. Part time çalışacağım. O yüzden bu süreçte ehliyet almak için kendimi ittireceğim. Çünkü buradaki ehliyet süreci şeydeki gibi değil bu arada. Hani ben Esenler Otogarı'nın bir üstünde bir yuvarlak vardı. Oradan aldım şey ehliyeti. Bildiğin orayı dönüyorsun, oraya çalışıyorsun sınav boyunca. Ama buradaki süreç şöyle ilerliyor. Sana diyor ki seni buradaki bir semtte herhangi bir sokaktan sokup bilmem nereden çıkartıp bilmem neredeki roundabout'a döndürebilirim. Ve Hiçbir şey hatırlamıyorum. <laughs> Bir altı ders almıştım. O da sekiz aydır yaklaşık sıra beklediğim için yolları unuttum. Neyin nasıl olduğunu unuttum. Erteledikçe erteliyorum ama şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bye.